Esselamu Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere kriptocuya paralarımı nasıl kaptırdım ondan bahsedeceğim. Böylece inşallah sizler de benim düştüğüm hataya düşmezsiniz. Zaten kriptocuyum diyorsa o insanlardan hemen uzak durmak lazım diyebilirim. Videomun detaylarında kriptocuyu nasıl buldum, ne iş yaptım ve ne kadar para kaybettim onları detaylı bir şekilde anlatacağım. Eğer sizler de merak ediyorsanız hemen videomuza geçelim. Öncelikle sizlere bu kriptocuyu nasıl buldum ondan bahsedeyim. Eğer kanalımı takip ediyorsanız cover yapmayla alakalı bir tane videom vardı. Böylece ünlülerin seslerini kullanarak değişik şeyleri onlara söyletebiliyordunuz. Tabi bu videoyu çekmeden önce bunu araştırdım. Birçok siteye, birçok YouTube kanalına girdim ve neler yapmışlar, nasıl yapmışlar onları inceledim. Tabi YouTube kanallarından bir videoda bu kriptocunun YouTube kanalındaydı. Kanalına girdiğiniz zaman bütün videolar kriptoyla, parayla alakalı videolar ama arada bir tane bunu çekmiş ve bunu yayınlamış. Tabi orada bir tane programdan bahsediyor ve ücretli sattığından bahsediyor. Ben de tabi merak ettim, bu program tek başına bütün işlemleri yapıyorsa o zaman kullanışlı bir programdır. Yani para da verilebilir. Böylece sizlere bu program üzerinden de cover yapmayı detaylı bir şekilde anlatabilirdim. Ancak tabii ki umduğum gibi olmadı. Bu kriptocunun kanalına girdikten sonra videonun yorumlarına da baktım. Birçok kişi teşekkür etmiş, güzel yorumlar yapmış. Yani programın gerçekten var olduğunu söylemişler. Ancak videoya baktığımız zaman orada sadece ses birleştirme ile alakalı bir şey anlatmış. Bir tane program var ama bu videoyu izlediğiniz zaman bu programın diğer işlemleri de yaptığını zannedebilirsiniz. Zaten bu kripto uzmanı da bunu istemiş. O programı nereden bulmuşsa sadece ses birleşmeyi anlatıyor ve diğer yerleri göstermiyor. Böylece izleyen kişiler bu programın diğer özellikleri de yaptığını düşünmesini istemiş. Halbuki gönderdiği linkte böyle bir programın indirme adresi bile yok. Ben de tabii yorumlara baktım ve güvendim. Zaten ücret de düşük olduğu için hemen ücreti gönderdim. Benim gibi tabii bu şekilde yapan birçok kişi var. Eminim onlar da programı gördükleri zaman çok şaşırmışlardır. Çünkü bu program ücretsiz bir program. Ben de zaten cover videomda bu programı size detaylı bir şekilde anlatmıştım. Yabancı bir kişi bu programı yazmış ve ücretsiz olarak sunmuş. Bu kişi de ne yapmış? Ücretsiz olan kişinin indirme adresini ve diğer bazı adresler var. Onların linklerini yazmış ve yollamış. Ve bu kadar bilgi de bize sattı. Halbuki diğer YouTube kanallarına baktığımız zaman bu zaten adresler mevcut durumda. Hepsini ücretsiz bir şekilde zaten veriyorlardı ki ben de zaten bu adresleri biliyordum. Bu programı internetten zaten bulmuştum. Yani bildiğim bir şeydi. Yani boşuna para ödemiş oldum. Bir de öyle bir anlatımı var ki, bir de yorumlar var ki bu programla tek başına bütün ses modellerini oluşturup hızlı bir şekilde çalışmayı oluşturabiliyorsunuz. Halbuki hiç öyle bir şey yok. Yani diğer cover yapan videoları yine izlemek zorundasınız. Ben tabii ücreti düşük olduğu için hiç düşünmedim, göndereyim de zaten kaybedeceğimiz bir şey yok dedim. Orada yorumla bir tane Google Form hazırlamış ve Google Form'u doldurmamız istenmiş. Google Form'u açtıktan sonra oraya bilgilerinizi yazıyorsunuz. Bir de oradan da IBAN adresi vermiş. Parayı IBAN'dan gönderiyorsunuz. Daha sonra bir gün içerisinde size indirme linklerini hemen veriyor. Tabii ben bir de YouTube kanalına yorum yazdım. Biliyorsunuz bu tarz programlar aynı zamanda bilgisayarınızı arka planda kullanıyor. Yani kripto paraları basmak için sizin bilgisayarınızı kullanıyorlar. Ben de buna benzer bir yorum yazdım. Tabii onaylamamış. Çoğu kişi bunu bilmediği için ücretsiz programları yüklüyorlar ve bu şekilde para basılmasını sağlıyorlar ve bilgisayarlarını kullandırıyorlar. O yüzden ücretsiz programlar yüklerken veya cracklı programlar yüklerken buna çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Ben de kendisine buna benzer bir yorum yazdım ama onaylamadığı için o şekilde gözükmüyor. Zaten onaylasa çoğu kişi belki de programı satın almayacak. Zaten aldıkları programda başkasına ait bir program. Yaklaşık bir gün sonra indirme linkini gördükten sonra ben kendisine tekrar mesaj attım. Paramı geri istedim ama paramı alamadım. Evet, eminim şimdi ücreti de merak etmişsinizdir. Ücret de 25 liraydı. Evet, çok düşük bir miktar görebilirsiniz ama benim gibi çok kişi bu şekilde 25 lira gönderdiği zaman toplamda bayağı bir para elde edecektir. O yüzden sizler de benim düştüğüm hataya düşmeyin ve bu kişiye kesinlikle para göndermeyin. Hatta YouTube kanalına girmeyin, para da kazandırmayın. Sonuçta reklamlardan para kazanıyor. Yani bu tarz insanlardan uzak durmak lazım. Benim de amacım zaten bu tarz insanlardan sizleri korumak. Videolarımda da elimden geldiği kadar sizlere ücretsiz kaynakları sunmaya çalışıyorum. Artık bu adama dolandırıcı mı dersiniz, farklı bir şey mi dersiniz, artık onu size bırakıyorum. Sonuçta kripto lafını duyduğumuz zaman hemen uzaklaşmak lazım. Ne olur ne olmaz. Yani milletin cebindeki 25 liraya kadar düşmüş bir insan mı, artık onu size bırakıyorum. Sonuçta herkesin kendi karakteri, düşüncesi ve seviyesi yer almakta. Böylece hayatımda kriptocuyla yaşamış bir anım olmuş oldu. Sizlerle de bunu elimden geldiği kadar paylaşmaya çalıştım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Desteklerinizi bekliyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.